Özel Altınoluk Çağdaş Eğitim Vakfı'nın, ALÇEV, 25. kuruluş yılı ve mezunlarla buluşma etkinliği yoğun bir katılım ve büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Kutlamalara mevcut öğrenci ve velilerle birlikte ALÇEV'den mezun olan çok sayıda öğrenci de katıldı. Vakıf Başkanı Cavit Cebeci yaptığı konuşmada vakfımızın amacı Atatürkçü, çağdaş, bilimsel düşünceye sahip, modern dünyaya ayak uydurabilecek, bilgili, kültürlü, düşünen, muhakeme yapabilen öğrenciler yetiştirmektir. Bu vakıf, Atatürk'ün idealleri doğrultusunda, onun bıraktığı yerden gösterdiği hedefe yürümek için kurulmuştur. O nedenle 25 yıldır yoluna sağlam adımlarla devam etmektedir, dedi. ALÇEV'in kuruluşuna öncülük eden ve 16 yıl süreyle başkanlığını yürüten İsmail Aynur da, 25 yıl önce, 24 kurucu üyeyle birlikte yola çıktıklarını, her türlü zorluğa rağmen 25 yılda Altınoluk halkının ve değerli velilerin de güven ve destekleriyle çok gelişim kaydettiklerini, bundan sonraki hedeflerinin lise açmak olduğunu belirtti. Okul Müdürü İsmail Özalp, ALÇEV'in 25 yıldır istikrarlı bir şekilde gelişerek, sosyal etkinlikler ve akademik alandaki başarılarıyla, Edremit Körfezi'nin en başarılı eğitim kurumları arasında yer aldığını belirtti. Okula devam eden bir öğrenciyle eski mezunlardan bir öğrencinin konuşmalarından sonra öğrencilerin hazırladığı gösterilerle izleyenler coşkulu ve duygulu anlar yaşadılar. Etkinliğin son bölümünde konuklara keşkek, pilav ve ayran ikram edildi. Bu etkinliğin her yıl Mayıs ayının son haftasında yapılarak geleneksel hale getirileceği belirtildi.